Ne istiyordunuz?
Çocuklar siz bir şey ister misiniz? Tabii ki de çok isteriz, çok isteriz.
Ben de çok istiyorum anne.
Çocuklar siz bunları mı almak istiyordunuz?
Evet anne.
Dur, dur. Çocuklarım bunları almak istiyormuş. Ne kadar tuttu acaba?
85 lira efendim. Pardon, 65 bin liraydı.
Tamam alın.
Teşekkürler efendim. Çocuklar siz burada durun. Biz hemen geleceğiz.
Tamam o zaman biz biraz daha buraya bakarız.
Tamam.
Ne alsak acaba çocuklar? Ne severler?
Ben çocuğuma 3 tane kedi alacağım. Sen?
Çocuklara şurada küçük oyuncaklar varmış. Bir takım sanki onlar. Onlardan alacağım ben de.
Tamam o zaman.
Biz bunları almak istiyorduk.
Tamam o zaman.
Ne kadar acaba?
Efendim borcunuz 200 mini kuruş.
Tamam. Yüzünü sen ver, yüzünü de ben. Olur.